Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sinyal veren hisseler ve en ucuz hisseleri hisse senedi takipçisiyle bulmaya çalışacağız. Detaylı aramada 25 tane var. Sırasıyla bakabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş çeviriyorum tekerleği. Yine de sayayım. İssem, Polho, Ülker, Albaraka, Hedef, Reysaş, Kalekim, İndes, Birleşim Mühendislik, Sanko, Cemaş, Atsöke, Klimasan, Celha, Almat, Katmer, Deniz, Taş Makine, Tarım, Mega Polietilen, Arzum, Kafein, Üzertaş, Avrupa Yatırım, Smart. Az çıkarsa grafiklerine bakacağız. Buna göre 163 tane arkadaşlar, çok fazla. <clears throat> Ben yine de şöyle bakayım. Sonra şuradan da performanslarını görebilirsiniz. Son 3 ay, 6 ay, yıllık. Yavaş yavaş tekerleği çevireyim. <clears throat> Epey fazla. Aslında bu kadar fazla olunca da göstermek çok da mantıklı değil. Bu arada soracağınız hisse senedi olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ona da ayrı video çekerim, yüklerim. Bu kadar. Bollinger çok aşırı çıkarsa şeylere bakmayın. Bollinger'a göre bunlar. Bu şekilde. Dead Cross ölümcül kesişme sat sinyal oluyor. Yok herhangi bir şey. Bu arada günlük grafiğe göre tarıyorum. Golden Cross da yok, yani al sinyali. Erin'a göre al 7 tane, hızlıca bakalım. Ege'nin al veriyor. Trend devam ediyor yeşil bir şekilde. RSI biraz şişik görünüyor ama trend devam. 3058 üstünde trend devam gösteriyor arkadaşlar. 3058. Ülker. Ülker'de de trend devam yukarı. Özellikle burayı geçerse 27'nin üstünde kalıcı olursa 30-31 civarına gitme ihtimali var. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. CBC. Şu anda sat konumunda ama 7.65 üstünde kapanış olursa yukarı dönme ihtimali var. Şu anda karar aşamasında. Özellikle 7 liranın altında daha da aşağı gidebilir. Sonra al konumuna geçmiş buradan. Yeşil yapmamış ama uzun zamandan sonra bir sattan sonra ala dönmüş tekrar. 41'in üstünde kalıcı olursa yukarıya dönme ihtimali var. 46,5 civarında yine direncimiz var. Oraya da dikkat etmek lazım. Almat. Almat'ta da trend devam ediyor.
Biraz direnç bölgesinde özellikle 6.10'un üstünde tutulursa 6.10 üstünde tutulursa 7 bölgesine doğru gitme ihtimali var. Özellikle 4.86 dikkat. Bir de 5.20'de destek var. Derlüks. Derlüks destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor. 5.65'in altı tehlikeli arkadaşlar. 5.65 dikkat. Sanel. Sanel çanak çanak yapa yapa gidiyor. 12.30'da 12.30'da sağlam direnç var ama 12.5 üstünde tutunursa da 12.5 üstünde tutunursa da maksimumda 16-17 civarına gitme ihtimali var. Kademe kademe tabi. Özellikle 10.50'nin altında arkadaşlar. 10.50 altında tehlikeli, dikkat edelim. 10.50. Ichimoku al. Herhangi bir şey çıkmadı. MACD sat. 13 tane var arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Aksa, Kesan, Aygaz, Kordsa, İşbin, Mondi, Hürgaz, Menderes, Kloropast, Poroplast, Akın, Adel, Söktaş, Vakıf, Menkul Kıymet. Devam. MACD al. 14 tane var. Azuzu, Eczacı, Türkiye Sigorta Sönmez, İşbir, Cemaş, Klimasan, ADYZ, Ensari, Metro, Ege Plast, Sumas, Mepet, Smart. Basit taramada 3 tane var. Comfort var. Sat sinyali vermiş. Sata çevirmiş. Trendi uzun süreli bir trend hem de. 15'in üstüne atmadıkça 14.75'in şu anda pek ümitli görünmüyor. Bir 12 bölgesinden belki tepki beklenebilir ama sata çevirmiş. Bunda dikkat edin arkadaşlar. Diyor boya. Bu da sat konumunda, özellikle 22 üstüne atmazsa sıkıntı olabilir. 17 bölgesinde destek biraz sağlam. 17'de durmazsa daha da hızlı düşebilir. Gider. Sat konumunda şuradan düşüş ona yol alıp tekrar daha aşağı düşebilir. O yüzden 31.50 üstünde tutulmazsa şey olabilir. Daha da aşağı gidebilir. Aşağıda 23 bölgesinin altı iyice sıkıntı. MA20'ye göre, 20 günlük ortalamaya göre 42 tane çıktı arkadaşlar. Fazla. Şöyle hızlıca çevireceğim. MACD yazan sadece var. 18 tane. Bu şekilde.
Stokastik RSI'ye göre var. 45 tane çok fazla, yine hızlıca gösteriyorum. <clears throat> Sadece elinde bu hisseler olan biraz dikkatli takip etsin. En çok artanlar diyor. Çok fazla. Zaten şişik ya, en çok azalanlar. O da çok fazla çıktı. En yüksek fiyat. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yavaş geçeyim bunları. Fazla şişmiş olabilir. Diptekiler. Dipte bir şey yok zaten, bayağı şey. Yeni 52 hafta yükseği arkadaşlar. Son bir yılın en yüksek fiyatlarını gördükleri için bu hisselerdekiler dikkat etsin. Böyle. Yeni 52 hafta düşüğü yok. Çok yüksek zaten. Ay sonuna geldiğimiz için aylık yükseklere de bakabiliriz. Çok fazla, 74 tane. Çok hızlı geçeceğim. Yeni aylık düşükler. Bu 7'si arkadaşlar, hızlıca bakabilirim. Aşağı yıkılmış. 6.70 bölgesinde destek var ama biraz spek hareket ediyor. Pek bir şey diyemeyeceğim. Karton. Sat vermiş sinyali, dikkat etmek lazım. Desteği de kırmış. Penta. Bu da aşağı doğru. Artık sat bölgesinde biraz tehlikeli. Park Elektrik yine sat konumunda. Tehlikeli. Silver. Şey yapmış, hatta tavana kilitlemiş. Bayağı sıkıntılı. Trilce. Bu da sat vermiş sinyal olarak sıkıntıya girmiş Ulufa. Bu diplerde biraz sat sinyalinde ama çok kötü değil. Tabii tepede kilitlenen varsa orasını bilemem de. 3.70 civarında belki destek olur ama bu operasyondan sonra kolay kolay toparlanmıyor genelde bizim hisseler. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim. O olağan dışı hacim var mı? Çok fazla, hepsinde var. Fazla alınmış. Çok fazla. 102 hisse fazla alınmış. Silver'e fazla satılmış diyor arkadaşlar. Yani en fazla tepki verir herhalde ama şurada bir destek var 19 bölgesinde. Bayağı bir yükselmiş Silver. Baksanıza. Nisan'dan beri. O yüzden pek bir hareket olur mu bundan sonra bilemem.
Başka bir şey yok. Burada en ucuzlara bir bakayım. Günlük grafikte biraz sayı 30'un altında olan var mı? Biraz daha fazla çıkartacağım. 35, 40, 9 tane çıktı, tamam. Kalkınma var. Biraz spek bir hisse, o yüzden buna pek bir şey diyemiyorum. Fiyatı bayağı düşmüş diyor ama düşüş trendinde hala. Banvit var. Daha da düşmüş. Yani çok çabuk hareket etmeyebilir. Fiyatını gösteriyorum sadece. Kızılbük. Kızılbük çok spek hareket etmiş. Uzun süre kendini kaldıramayabilir bu harekette. Simpaş. Of. Allah sabır versin terste kalanlara. Bunlar kolay kolay kendini kaldırmaz, ben yine de gösteririm. Gösteririm. 30 bölgesinde bir destek var. Yani bilmiyorum. Atakule. Agyo. O da bir anda böyle çakılmış. <clears throat> Pek bir destek de görünmüyor. Silver'ı göstermiştik. Yine düşmüş. Dogup var. 6.72'de bir bölge var ama sat vermiş. Bayağı hızlı düşüyor. Rodriguez. Bunlar işte ucuzlamış eski fiyatının tepesine göre de gerçek fiyatını bilmek lazım bunların. Şuradaki desteğe gelmesi güzel bak şuraya. Buradan tepki verebilir ama <clears throat> sat konumunda, yani biraz yükselmesi lazım. Ve şu operasyondan sonra, operasyon demeyeyim, bu normal yükselmiş aslında da. Taban taban tavan gitmemiş. Kolay kolay toparlanmayabilir yani böyle hisseler. Uzun süre yani düşük diye de alınmaz. Uzun süre yatayda gidebilir. Sadece takip edilebilir. O yüzden gösteriyorum bunları. <clears throat> Bir de şöyle. Filtreleri nasıl kaldırıyorduk ya? <clears throat> Bütün hisseler gelsin şuraya. 443 hisse var arkadaşlar. Bir de son bir haftada en çok düşenler, yükselenlere bakalım şöyle üstten. Birleşim Işıklar Albaraka. Son bir haftada en çok yükselenler, en çok düşenler. Hatta yükselenlerin hepsine bakalım. Son bir haftada, bir ayda en çok yükselenlere bakalım. Birleşim Işıklar Albaraka yine aynı. Son 3 ayda. Smart, Hidropar, Kontrolmatik, yani bunlar elinde olanlar biraz dikkat etsin. Özellikle 3 ay 6 ay. Kozmo, Smart, Girişim, Kesan. Yıllık performansta da Atlantis, İhlas Smart. <clears throat> En çok değer kaybedenlere bakalım son bir haftada. Sinpaş Silver Menderes son bir ayda. Sinpaş Silver Menderes aynı son 3 ay. İşkeyo Kızılbük Matris son 6 ay. Kızılbük, Sinpaş bunlar yani araştırılabilir belki fiyatı düşük diye, tabi temel analizlerine de bakmak lazım. Son yılda en çok değer kaybeden Dobur, Trabzon, Nugyo arkadaşlar. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklama kısmında istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz yorum olarak. Analizini yaparım. Bir de beğenme ve kanala abone olma yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle.